Selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere S A P teknolojileri hakkında bilgiler vereceğim. S A P ve E R P ürünleriyle alakalı Sapeduacademy kanalımızda çok farklı konu başlıklarını sizlerle beraber işliyoruz. Eğer kanalımı ilk defa görüyorsanız ve abone olmadıysanız hemen aşağıdan kanalıma abone olabilir ve bu videomuzu da beğenirseniz bizlere katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden çok teşekkürler. S A P teknolojilerine baktığımızda aslında S A P'nin E R P ürünleri, iş zekası ürünleri, S A P'nin sanallaştırma tarafında çok farklı yatırımları var. Bugün iki farklı S A P E R P ürününü sizler için karşılaştıracağım. Ve bu E R P ürünlerinden sizler hangilerini şirketlerinizde tercih ederdiniz? Yorumlara yazın ve sizlerle beraber bu konuyu değerlendirelim. Şimdi başlıyoruz. Sunum moduna geçiyorum. S A P Business One ve S dört HANA üzerine konuşacağız bugün. S A P Business One biraz daha küçük ve orta ölçekli iş-, işletmeler ve şirketler için tasarlanmış olan bir E R P ürünü. S A P S dört HANA ise büyük ölçekli, yani holdingler ve şirketler için tasarlanmış bir mimariye sahip. Modülsel yapısına baktığımızda, e, Business One için temel işlevler olarak adlandırdım ama, e, içerisinde mevcut olan, e, HANA içerisinde yer alan modüllerin tamamı var. Sadece belirli kısımlarında çeşitli alansal anlamda farklılıklar bulunuyor. Veri tabanlarına baktığımızda S A P Business One'da, e, M S S Q L Server kullanılıyorken S dört HANA içerisinde M S S Q L Server da kullanılabilir ya da S A P'nin kendi ürünü olan HANA'yı tercih edebilirsiniz. Tabii ki S dört HANA'da şöyle bir özellik var. E, sadece H P ve <clears throat> diğer donanım şirketlerinin S A P tarafından onaylanmış olan şirketler tarafından var olan sunucuları kullanabiliyorsunuz. Business One'da ise istediğiniz herhangi bir sunucuya S A P'nin database'ini kurabiliyorsunuz. Böyle bir farklılıklar var. Yazılım geliştirirken add-on dediğimiz S D K paketleriyle geliştirme yapıyoruz Business One içerisinde. S dört HANA içerisinde ise direkt uygulama katmanı içerisinde ABAP programlama diliyle geliştirmelerimizi kendimiz yapabiliyoruz. Bir dot net platformu iken Business One'da, S A P S dört HANA'da ise ABAP tarafında geliştirdiğimiz ve Application Layer, yani uygulama katmanı içerisinde çalışmalarını yaptığımız bir platform var. Modüllere baktığımızda Business One'da isimlendirmeler biraz daha S dört HANA'ya göre farklılık gösteriyor. Business One'da finansallar, C R M, satış müşteri, satın alma satıcı, bankacılık işlemleri, stok kaynakları, üretim, malzeme ihtiyaç planlaması, insan kaynakları ve proje yönetimi bölümleri oluşurken S A P S dört HANA içerisinde modüller daha kapsamlı görünmekte. F I, C O, S D, M M, Q M, P P, P M P S, V M, H R ve, e, iş planlama konsolidasyonu olarak on bire ayrılıyor. Bu modüllerde de her biri aslında farklı bir uzmanlık alanı oluşturan ve bu alanlarda danışmanların, uzmanların olduğu spesifik kısımlardır. Artı ve eksi yönlerine bakacak olursak Business One mobil ve tablet arayüzlerinde de direkt kullanılabiliyor. Böyle bir avantajlı bir yaklaşımı var. Ee, eksi yönüne baktığımızda ileri teknolojiyi çok desteklemiyor. İçerisinde modülde daha az modül ve daha az, e, modül içerisinde spesifik alanlar var. Bu da aslında biraz daha uygulamayı basic, temel bir şekilde kullanmamızı sağlayan bir yapıyı oluşturmuş oluyor. Ee, mimarisi de farklı. Yani Business One içerisinde bir application, yani bir uygulama katmanı varken tek bir database yok. Her bir şirket için ayrı database'ler, veri tabanları oluşturup o şirketlerin veri tabanlarını ayrı ayrı yönetiyorsunuz. Bu da aslında şirket bazlı veri tabanı yönetimi noktasında daha detaylı çalışmanız gerektiğini gösteren bir yapı oluşturuyor. Ee, daha az danışmanlık ağı var. Partner olarak baktığımızda on on bir tane S A P Business One partner varken S four HANA'da, e, şu anda bir güncelleme olmadıysa yirmi yedi tane S A P Business, e, S A P S four HANA partneri var. Bu partnerları S A P'nin direkt global sitesinden, e, partnerları Türkiye lokasyonunu seçip bakabiliyorsunuz. Bu alanda da, e, çok kıymetli, değerli danışmanlık şirketleri yer alıyor. Bununla alakalı da sonrasında sizlere bir video oluşturacağım. Yani bu danışmanlık şirketleri ne iş yapar, ne tür projeler yapar, neden partner olurlar, partner olduklarında şirketlere ve kendilerine ne tür faydalar sağlarlar noktasında da bilgiler vereceğim. S four HANA'ya geçtiğimizde ise holding oluşumunda, yani çoklu yapıda bir şirket yapınız olduğunu düşündüğünüzde bütün şirketleri tek bir uygulama katmanı ve database'den yönetmenizi sağlayan bir yapı. Çok kullanışlı açıkçası. İçerisinde daha fazla modül, daha fazla alan ve daha fazla özellik var. Bu da, e, tabii ki bizler için kıymetli. Neden dersek bir E R P ürününe geçiş yaptığımızda o E R P ürünü uzun yıllar kullanmayı planlayarak geçiş yapıyoruz. O nedenle S four HANA bu noktada çok kıymetli. Performans anlamında HANA mimarisi, e, verilerin hızlı işlenmesi noktasında in-memory teknolojisiyle beraber kullanıldığı için çok hızlı, e, veri alın-, alışverişi yapılabiliyor. Upgrade'lerine imkan tanıyor. Business One içerisinde de upgrade'ler var ama S four HANA'daki upgrade'ler çok ciddi ve büyük değişimlere sebebiyet veren yatırımlar ve upgrade'ler olarak adlandırılabilir. Örneğin benim bir önceki şirketimde on altı on versiyonundan yirmi yirmi bir versiyonuna bir upgrade çalışması yapmıştık ve S A P içerisinde bazı işlem kodları artık kullanılmıyor, farklı işlem kodları açılıyor, ekranlar değişiyor. Çok, e, yeni özellikler geliyor S four HANA tarafında. Dediğimiz gibi daha fazla danışmanlık şirketi var. En son baktığımda yirmi yedi tane partner şirket vardı S A P alanında.
Sadece mobil ve tablette mevcut G U I ekranı açılmıyor S four HANA'da. Bununla alakalı da S A P'nin Fiori dediğimiz ekranı kullanılmakta. Fiori'de çalışmalar yapılıyor. Business One partnerlarına baktığımızda gördüğünüz gibi on iki tane partner firmayı görüyoruz. Bu firmalar aslında yapmış oldukları çalışmalar, projeler, Business One tarafındaki uzmanlık alanları ve S A P sertifikalarını aldığın, aldıklarında S A P Business One tarafında yetkisel ve uzmanlaşabiliyorlar. Gördüğünüz firmalarda partner firmalar. Şimdi ekransal anlamda Business One'la S four HANA'yı karşılaştırdığımızda Business One sol taraftaki ekran. Bu ekranda modülleri söylemiştim biraz önce zaten. Ekranı biraz daha yalın, sade, yani alanları kaydetmemizi sağlayan ve aslında çok fazla görselliği ön planda olmayan bir yapı yer alıyor. S four HANA'da ise, e, ekranları daha görsel anlamda daha güzel, daha kullanışlı ve içerisinde çok fazla modül ve, e, ekranın olduğunu sizlere belirtebilirim. Diğer ekranlara bakacak olursak örneğin bir satın alma siparişi ekranına baktığımda sol tarafta satıcı, ad, ilişkili kişi bilgileri var. Aşağıda da kalem numarası, miktar, birim fiyat girip kaydettiğimiz bir ekran yer alıyor. Sağ tarafta ise satın alma siparişinin ekranını daha böyle hani kullanışlı, Fiori'ye benzeyen, görsel anlamda bizleri daha çok tatmin eden bir ekrana sahip. Bu da örneğin malzeme oluşturmayı sağlayan ekran. Sol tarafta, e, gene aynı yapıda bir ekranımız var. Sağ tarafta biraz daha böyle pop-up'ların yer aldığı ve görsel olarak bizleri daha çok mutlu edebilecek bir ekran yapısı yer alıyor S four HANA içerisinde. Bu da Business One'ın modül içerisindeki yapıları. Ee, örneğin şuradan en baştan başlayacak olursak malzeme ekipman kartı, depo yönetimi, satış siparişi, teslimat, finansal kısımlar, e, cash management dediğimiz nakit yönetimi, finansal raporlama kısımları yer alıyor. Alt kısımda da gördüğünüz gibi videoyu durdurup da burada detaylı bakabilirsiniz. Yeşil kısım C R M ve S R M'i içeriyor. <coughs> Mavi olan kısım satın alma. Ee, biraz mor olan kısım üretim. Zaten Bill of Material var, Metal, e, M R P var ve sourcing kısmı var. Üretim için çok kıymetli olan alanlar. Raporlama var, satış var, servis var. Bu kısımları detaylı inceleyebilirsiniz. Bu direkt S A P'nin sitesinden indirdiğim bir doküman. S A P, e, Business One içerisindeki süreç haritasını bu şekilde dizayn ediyor. Bu da Business One'la alakalı gene S A P'nin sitesinde bulduğum bir, e, slayttı. üç yüze yakın dünya çapında partnerin olduğu ve elli ülkede kullanıldığı ve yirmi sekiz dilde şu an Business One'ın kullanıldığı bilgisi veriliyor. Yani aslında Business One da çok fazla şirket tarafından tercih edilen bir E R P ürünü. Sizin de şirket ölçeğiniz bu yapıya uygunsa siz de Business One'ı tercih edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yetmiş sekiz binden fazla müşteri ve bir nokta iki milyondan fazla S A P kullanıcısının aktif olarak şu an kullanıldığını bizlere gösteriyor.
Business One'ı gösterdik. HANA tarafını da tabii ki göstermemiz lazım. HANA tarafında da gördüğünüz gibi yirmi yedi tane S A P HANA partner şirketi var. Bu şirketler de S A P tarafında danışmanlık hizmeti, proje yönetimi, proje noktasında S A P kurulumu, S A P kurulumu sonrasında destek noktasında, e, bizlere çalışmalar yapıyorlar. Genel olarak sizlere bugün S A P teknolojileri içerisinde yer alan S A P Business One ve S A P S dört HANA E R P ürünlerini aktarmış oldum. Kısaca özetlemek gerekirse S A P Business One küçük ve orta ölçekli şirketler için ideal olan bir E R P ürünüyken S dört HANA biraz daha büyük ölçekli ve, e, şirket sayısı fazla olan holdingleşen yapıdaki kurumlar için ideal bir üründür. Ve daha çok danışmanlık desteği veren partner şirketlere sahiptir S A P S dört HANA tarafı. Danışmanlık tarafı şu noktada şirketler için kıymetli oluyor. Örneğin mevcut in-house ekipleri içerisinde, e, kritik olan proje sayısı aynı anda yürümesi gereken proje sayısı artabiliyor. Bu noktada dışarıdan danışmanlık hizmeti de al-, alınması gerekebiliyor. S dört HANA tarafındaki şirket sayısının fazla olması kurumlara ve şirketlere, bizlere, yöneticilere fayda sağlamaktadır. Bugünkü videomuzu tamamladık. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Video ile alakalı herhangi bir sorunuz olursa videonun altında bulunan yorumlar kısmına sorunuzu yazabilirsiniz. Ek olarak videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımıza abone olmak isterseniz de abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.